Şu anda uluslararası planda en önemli iki mesele Covid on dokuz ve Kudüs, İsrail, e, Filistin meselesidir. Şimdi evvela İsrail'in komşuları bakımından ele alalım. Araplar artık Filistin meselesini kendi davaları olarak görmüyorlar. Bunu böyle kabul etmek lazım. Bu konuda en çok ses çıkaran ülke Türkiye. Ama tabii ses çıkarmakla meselenin çözüme gitmesi, daha doğrusu bir ateşkes sağlanması mümkün değil. Amerika bakımından, çünkü Amerika çok önemli, İsrail'in en önemli hamisi de durum yavaş yavaş değişiyor. Amerikan halkı artık eskisi gibi İsrail yanlısı değil. Eskiden İsrail lobisinin Amerikan siyasetinde çok büyük ağırlığı vardı. Ancak Amerikan siyasetine renkli, yani zenciler, Asyalılar, Meksikalılar da girdi. Onlar giderek kendilerine geçmişte yapılan muamelenin bugün İsrail tarafından Filistin'e yapıldığını görüyorlar. Dolayısıyla Biden yönetimi üzerinde de bir baskı kurmaya başladılar. İsrail'in diplomatik bakımdan çatışmayı göze alamayacağı tek ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Çünkü İsrail'in bugün dünyada tek hamisi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bir takım çalışmalar devam ediyor. Bunlar özellikle Amerika'nın gizli diplomasisinin dışında Fransa, Mısır ve Ürdün bir ateşkes sağlamaya çalışıyorlar. Bunlar Ürdün ve Mısır İsrail'in komşuları. Aynı zamanda Hamas üzerinde de etkili. Aslında Türkiye de Hamas üzerinde etkili olabilirdi ama Türkiye olası bir çözüme katkı bulunmak yerine İsrail'e karşı sert bir tutumla dünyayı eh, ayağa kaldırmaya çalışıyor. Bugün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yarın toplanacak. Bugün veya yarın. Ee, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun kararlarının manevi ağırlığı, moral ağırlığı vardır. Bağlayıcılığı yoktur. Tabii bu İsrail üzerinde de bir baskı yaratıyor. Anlaşılan Biden'ın bastırmasıyla İsrail bugün veya yarın askeri harekatına son verecek. Bunda Biden'ın rolü çok daha önemlidir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun kararlarını İsrail zaten uzun süredir dikkate almamaktadır.
Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı Filistin meselesini milli davamız ilan etti. Aslında ben bu fikirde değilim. Bırakın beni, Filistin davasıyla çok daha yakından ilgili olan Arap ülkeleri de Filistin davasını bırakmış vaziyetteler. Sadece Mısır kendi güvenliği bakımından bir çözüm bulunmasını arzu ediyor. Onun dışında Arap Birliği'nin kararları, İslam ülkelerinin kararları İsrail tarafından dikkate alınmıyor. İsrail'in tutumunun uluslararası hukuka aykırı olduğu konusunda hiç kimsenin aksi bir beyanda bulunmaması lazım. Hem insanlık dışı hem uluslararası hukuka aykırı. İsrail'in kullandığı güç kendi güvenliğini sağlamaya yönelik bir güç olmaktan ziyade Netanyahu'nun tabiriyle bir ders verme harekatıdır. Uzun vadede bunların İsrail'e yarayacağını düşünmüyorum. Artık iki devletli çözümden uzaklaşılıyor. Tek devletli çözüme gidilirse zaman içinde İsrail içinde bulunan Filistinliler çoğunluğu elde ederler. Onlara rey hakkı tanımazsanız İsrail, bırakın bir Musevi devleti, Yahudi devleti olmayı, bir apartheid devleti olur. Bugün, yarın bir geçici ateşkes sağlansa dahi meselenin çözümü çok daha zordur ve meselenin çözümü ciddi biçimde Amerika'nın, Rusya'nın ağırlıklarını koymalarıyla olabilir. Tarihte bir defa bu oldu. bin dokuz yüz elli yedi yılında Süveyş kanalını Fransa, İngiltere, İsrail harekata geçince hem Rusya hem Amerika Birleşik Devletleri bu üç devlete ultimatom verdiler. Burada ciddi biçimde diplomatik ağırlık koymak lazım. Aksi takdirde bu bugün halledilir, yarın gene bir çatışma olur, öbür gün gene bir çatışma olur. Bunu durdurmanın tek yolu ciddi bir toplu diplomatik baskıdır.